Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir Yeni ve yeni bir video ile Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Belen Saat ve eşi Kenan Doğulu'nun harika yeni görüntüsünü size için videomu da düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.